Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Amına kodumun oğlu.
CG sürüyorum oğlum.
Valla ben de anan aynı böyle sikiyordum, yanlış anlama. Beyler bugün sahte emlak olup milleti dolandıracağız inşallah. Hayırlısıyla. Şöyle sarı sayfaları ilanımızı düşük baba. Balıklar yavaştan düşsin. Zozan emlak aktif. Arayın görüşelim. Rast gelsin gençler. Rast gelsin.
Çok güzelsiniz. İsmin neydi bu arada?
Korkmaz senin.
Benimki de korkar. Aramızda bir şeyler olur mu efendim?
Anlamadım. Tam anlayamadım seni de.
Gay misiniz lan siz? Kardeşim bana bu arabayı verir misiniz ya?
Gel sen bizim aileye alalım.
Yok yok kirve, sizin aileyi götünden sikim istemiyorum.
Seni götünden sikeyim.
Uzak dur, müşterimi arıyor, git uzak dur. Alo buyurun Zozan Emlak.
Zozan Emlak ananı sikim.
Orospu çocuğu ana.
Adana'ya gidek mi?
Adana'ya gelin de sikek lan sizi.
Ne diyorsun lan dayı? Öldürürüm bak. Yumruk gibi yaparım ha. Dur sakin ol kardeşim, tamam kızma.
Deli misin lan sen?
Kanka sen köylü müsün? Köylü kıyafet giymişsin de ya.
Ne diyorsun lan?
Kanka korni kıyafeti giymişsin yanlış anlama.
Korni kıyafeti ne ya?
Korali. Ya var ya, Korali'de bir şey var.
Evet aynen. Rast gelsin gençler. Rast gelsin. Götünüzü sikeyim sizin bak hele tiplere.
Banlandın kardeş.
Allah Allah. Kardeşini ananla büyüt oğlum. Sizin amınıza koyayım yavşaklar. Şöyle hepinizi bir elden geçirim hele ben. Amına kodum amına kodum amına kodum sizi.
Bacını hoplattırma bana.
Oğlum terbiyesizlik yapmayın. Hepinizi sikerim böyle ha. Löp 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 löp. Orospu çocuklar sizi. Gelin bakayım amına koduklarım sizi. Lap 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 lap. Çocuklar.
Biraz daha yapar mısın?
Zap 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 zap.
Kele yap kele.
Gel gel götünden sikim seni gel. Amına kodumun. Lap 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 lap.
Rahatladım valla.
Var mı başka yarrak isteyen gençler? Sarışın seni siktim mi lan? Jap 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 jap. Orospular sizi. Siz gözümden kaçmadınız. <laughs> Amına koduklar. Camır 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 camır.
Kızlara yap, git git.
Nerede kızlar?
Orada.
Hani lan? Oo, aşklarım, aşklarım.
Videonda konuk olmayacağım. Siktir olup git.
Ne diyorsun lan orospu?
Orospu mu?
Ananın amına.
Ne diyorsun lan? Kara taşşak.
Kara taşşak mı? Nereden biliyorsun? Bak bak yamyamlara bak.
Sikemem.
Domat bakayım kendini.
Zap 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 zap.
Hey sonun kodu ne ya?
Amına kodu. Aşklarım. Niye kaçıyorsunuz?
Aşklarını siksin seni.
Olur. Ne yapıyorsun amına soktum?
Sen ne yapıyorsun?
Gel bakayım buraya. Gel gel.
Sen gel. Ben niye geliyorum?
Gelirim. Hiç fark etmez amına kodumun. Gelin iki tur atak bebekler. Aha. Alo Zozan Emlak buyurun.
Gelecektik, bizde bir para var da.
Ne kadar var?
12 milyonlar.
Tamamdır. Sahildeyim ben şu anda. Nakit para üstümde var zaten. Ben size veririm. Sahile doğru gelin lütfen.
Tamamdır, geliyoruz sahile doğru.
Tamamdır, bekliyorum beyefendi. Alo Zozan Emlak buyurun.
Mantın reis geleceğim de para bozucu.
Sahildeyim şu anda beyefendi, bekliyorum. Ne kadar bozulacaktı?
400 bin.
Tamamdır. Sahildeyim, bekliyorum. Ne oluyor lan, işler açıldı.
Beni zorbalayamazsın, ben onu söyleyeyim.
Baba bu kızların yarrağı var ha, uzak durun. Bak.
İçinde hissetmek ister misin peki o yarrağı?
Ne yapmak ister miyim?
Kafana şak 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 diye vururum.
Bırak kardeşim, bırak motorumu. Orospu çocuğu bırak.
Bırak motorumu.
Bırakmıyorum ama.
Bırak motorumu. Bak bu kızların hepsini sikerim, bırak.
<laughs> Sik.
Alo Zozan Emlak buyurun.
Reis ben geldim, ne taraftasın?
Beyefendi ne taraftasınız?
Abi arkandayız.
Tamamdır. Beyefendi şöyle geçelim isterseniz. Aha, enayiler oltaya düştü. Beyefendi şöyle aşağı geçelim.
Geçecek baba.
Gel kardeşim gel.
Gelin baba.
Ne kadardı?
400 bin.
Tamamdır.
Ne kadar ediyor bu?
Valla 400 bine 300 bin veriyoruz ya, biz fazla kesmiyoruz.
Ha.
300 bin temiz para veriyoruz. Ama nakit sistemiyle çalışıyoruz. Nakit verirseniz benim için daha iyi olur.
Vereyim.
Kardeşim biraz uzaklaşır mısın?
Baba yere koyuyorum.
190 bin geldi şu anda.
Reis o şey ya, diğer arkadaşlar da gelecek.
Tamamdır. Alo Zozan Emlak buyurun.
Zozan Emlak'la mı görüşüyorum acaba?
Evet buyurun Zozan Emlak.
Kara parayı kaçtan bozuyorsunuz beyefendi?
Kara parayı 250'den bozuyoruz.
250'den. Yarısını %50'den mi?
Ya işte 400 bin verirsen 300 bin sana veriyoruz ya.
Efendim?
400 bin verirsen sana 300 bin veriyoruz.
Bende 112 milyon kara para var da.
112 milyon. Tamam, sana ne kadar veririz söyleyeyim mi? 100 milyon veririm.
100 milyon. Tamam çok iyi. Neredesiniz?
Ben sahildeyim şu anda.
Ne zaman emlağa geçersiniz beyefendi?
İşlemlerimizi sahilde yapıyoruz, iskelede yapıyoruz. Herhangi bir problem olmuyor. Burada da zaten ofisimiz var, sıkıntı yok beyefendi.
Şeyde yapmıyor musunuz? Sahilde borsacı yok diye biliyorum ben.
Yok zaten bizim borsacımız var. Buradan alıyor götürüyor, emlağa gidiyor getiriyor. Ya sıkıntı yok beyefendi.
Yok ya, pek güven vermediniz.
Tamamdır beyefendi, siz bilirsiniz. Ananı yolunu sikerim amına kodumun oğlu, kapat lan. Beyefendi siz şimdi bu kadar mı? 190 bin mi?
Aynen. Sıkmışlar
Tamamdır. Şöyle gelin beyefendi. Paranızı verin ben size. Gelin şöyle.
Sizin ofis nerede?
Bizim ofis iskelenin giriş tarafında.
Home office mi?
Evet, home office.
Ha.
İskele ofis. Efendim?
Versene oğlum parayı.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun kirve?
Oğlum parayı versene.
Ne parası ya?
Oğlum ne demek?
Kardeşim beyler polis arar mısınız bir dakika? Polis arar mısınız?
Abi çık ara dur, adam benim parayı attı ama.
911 arar mısınız lütfen LSPD?
Ya sen bize iş mi koyuyorsun ya?
Ver lan paramı.
Bana çökülmeye çalışılıyor şu anda.
Oğlum o 20 milyonu ver, seni sakat ederim ha.
Kardeşim neden bahsettiğini anlamıyorum, lütfen uzaklaşır mısın?
Çıkar lan.
Uzaklaşır mısın lütfen? Ne yapıyorsun oğlum sen, niye bizi sikiyorsun? Amına kodumun dömbü. Amına kodumun dömbü löp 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 löp.
Oğlum paramı ver lan.
Ne parası ya? Tanımıyorum tanımıyorum, yok tanımıyorum. Tamam hadi gel veriyorum, gel gel. Al koydum yere.
Aşağı mı geçiyorsun?
Ya orospu çocuğu gel, ne gel gel buraya gel. Amına kodumun dümbü. <laughs> Kızlar dans etmeyelim mi ya? Hadi dans edelim be. Allah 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 Allah.
Zenci gel hele 2 dakika emlakçı.
Zenci mi?
Gel hele gel. Kardeş benim parayı vereyim mi? Ayıp edin ha bak.
Mapushanelerde de.
Lan bak dedemi getirdim bak, ben dedem. Dede benim paramı çıktı domuz.
Lap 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 lap.
Oğlum ne yaptın 190 bine ne alacaktın sen?
Ya o kara para bozuyor tamam mı?
Bozuyordu.
300'e 150 kesimleri tamam mı?
Oğlum sen emlakçı mısın?
Ben emlakçıyım kardeşim, buyur, ne kadar alınacak? Oo beyler durun durun. Selamun aleyküm birader. Genco. Para olan bak bakayım.
Senin ülkücü bıyığın.
Ne ülkücü bıyığı lan? Top sakal bu gerizekalı, görmüyor musun? Yanındaki manitan mı?
Bak kız senden daha delikanlı çıktı, gördün mü? Arkasından döndü, gördün mü?
Ne diyorsunuz lan siz?
Çıkarım hepinizi bayıltırım burada dışarı.
Hadi gel bayıltsana. Oğlum bak sen yanında kız varken böyle rollenme, tamam mı? Kimseye böyle yapma, tamam mı gence?
He, öyle mi diyorsun gence?
He yavşak.
Niye kanka benim elim armut mu topluyor?
Senden armut topluyor. Sen bizi mi döveceksin amına 1.10 boyunda?
Öyle mi?
Lan konuşma lan. Konuşma lan. Aptal çift.
Taşaklıysan birazdan dışarı çık, tamam mı?
Ya bak kardeş.
Sizi yırtarım.
Manitanın ağzını tut.
İskeleden aşağı sarkıtırım ha.
Hadi sarkıtsana. Hadi sarkıtsana. Yaşlı başlı kadınları sikmesine benzemiyor oğlum, baksana. Kadının saçında siyah bir tane tel kalmamış. 60 yaşındaki kadınla manita mı olayım lan? Saçına baksana, bembeyaz olmuş amına koyayım.
Derken.
Lan saçın bembeyaz oğlum, görmüyor musun?
Kanka boya bu cahil.
Kanka boya bu.
Köylüsü.
Lan böyle bu.
Köylü. Köyüne dön.
Lan çok konuşma. Çok konuşma sikerim ha.
Merhaba abi.
Merhaba.
Sen yetkili birine benziyorsun.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Abi üstündeki kıyafet çok tanıdık. O abilerden sonra en yetkili sensin. Sana özel bir soru sorabilir miyim?
Buyur baba.
Ama gel. Abi tamam. Sen bu şehirde Omsever isminde birini tanıyor musun?
Kim sever?
Omsever. Omsever.
Tanımıyorum.
Ben kayıp babamı arıyorum abi.
Kral, Benim şey var.
Köyden geldim de. Bir saniye durur musunuz? Ben köyden geldim de. Omsever soyadına sahibim. Annem dedi bu köye git. Bu şehre gelmiş babam. Hem babamı bulmaya yolladı hem de şey dedi abi. Varsa dedi karı bul dedi abi.
Valla baba ben sana şöyle söyleyeyim. Benim kızlık soyadım Omsever. Bir tane de bundan 5-10 sene önce bir tane orospudan bir tane çocuğum olmuştu. Belki sen olsundur. Yanlış anlama.
Senin soyadın Omsever mi abi?
Benim kızlık soyadım Omsever.
Sen kız mısın abi?
Ne biçim konuşuyorsun lan? Görmüyor musun yarrağımızı oğlum? Valla sen benim orospumun oğlu olabilirsin. Yanlış anlama ama ha.
Abi yanlış anlamıyorum. Abi bir saniye rahat bırakır mısınız bizi ya? Bir saniye gidin.
Bana da benziyorsun ama ha.
Bir saniye gider misiniz?
Tamam sakin ol oğlum, tamam sakin.
ağlama Ağlama ağlama, düşmanlarını güldürme, ağlama.
Abi gel abi, sen gel abi, Gel abi.
Abi değil oğlum, baba de.
<laughs> Dur abi. Senin kızlık soyadın Omsever mi?
Evet kardeşim. Evet oğlum.
Nerede yaptın abi onu sen? Hangi şehir?
Ananı mı?
Abi evet.
Vallahi oğlum 5-10 sene oldu. New York tarafındaydık.
Abi öyle biri değil ama öyle biri değil. Biz köyde çalışıyoruz. Ben inek otlatıyordum.
Köyde siktim zaten.
Ama abi niye gittin?
Bu Kürt niye ters ters konuşuyor ya?
Oğlum gidin oğlumla özel bir şey konuşuyorum lan.
He pardon.
Oğlunun babasının amına.
Babası benim, gel koy bakayım amıma. Göt veren. Oğlum ben sana gerçekleri söyledim valla. Öyle bir hata yaptık bundan 5-10 sene önce köyde bir tanesini sıkıştırdım, siktim. Sen demek ki onun oğlusun. Yapacak bir şey yok yani kardeşim. Gel oğlum gel bir sarılayım sana gel. Ne yapayım oğlum, ne yapayım?
gel Cengo bize sarılalım.
Gel gel sarılın gence. Oğlum ha yanlış anlamayın.
Niye yaptın?
Bir gemiye.
Tamam tamam. Getir anan nerede anan? Yaşıyor mu?
Abi.
Getir sana bir tane daha kardeş yapak ya, yalnız kalmayın. He? Bu ne yapıyor lan? Bu benim oğlum değil ha.
Benim bir tane daha kardeşim vardı da.
Amına kodumun doğru. Ananın amına koyarım ha, dur lan. Selam afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Ne haber?
İyiyim sevgilim, sen?
Uzaklaş uzaklaş beyler uzaklaş.
Ay defol ayol.
Numaranı vereceksin.
Veremem oğlum.
Niye?
Oğlum şimdi her siktiğimizin çocuğuna numaramızı verseydik yanlış anlama. Lan bana da benziyorsun ama harbi ha.
Ama vallahi ben.
Tamam ananın numarasını ver, vereceğim.
Yok o hat burada çekmiyor.
Nerede orospu hala, köyde mi?
İran köyünde.
Orospu ya. O kadar da dedim ha bak, o çocuğu aldır dedim ha. Ha işte senin gibi piciler başımıza kalıyor ya.
Ama ne ala sen niye diyorsun ki?
Lan git ananı bir daha sikerim şimdi ha ya amına.
Yavşak ya. Baba dedik amına koyayım sana.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah bro.
Eyvallah.
Söyleme. Söyle derken Eyvallah bro söyleme dedi sanki yenge, ben öyle bir şey dedim.
Kim?
Eyvallah bro dedim.
Ha tamam yenge.
Yenge değilim oğlum lan. Allah Allah.
Yenge değil misin? Selam bu arada.
Selam bu arada.
Yok uzak dur, uzak dur. Benim belime gitmesin şimdi.
Balık tutayım ya. Oo, hem harbi hem Barbie diyorsun.
Arkadaki bizim çekiyor ya.
Harbiden.
Onun fotoğrafını çekiyorum. Mardin'e gideceğim.
Çekme.
Ya bu benim bir tane yanlış anlamayın yasak aşkımın oğlu da. Buldu şimdi.
Şimdi gideceğim fotoğrafını çekiyorum. Göstereceğim Mardin'e.
Lan git bak o ananı bir daha sikerim.
Oğlum.
Kardeş yok aramızda o muhabbet var ya. Harbi oğlum yani.
He.
Ya gerçek küfür olarak değil fiziksel.
O gelen de öyle.
Oo selam bu arada. Selam.
Telefon ya.
Ah hello.
Koktu ya. Daşşak koktu ya bura. Of.
Ne yapıyorsunuz?
Öf, sası sası daşşak koktu ya.
Sen çok yedirdi herhalde aşağı
Oo. Eyvah eyvah.
Bak hele kilottan taşmış ha.
Ay vereyim ağzına gel, çok istiyorsun herhalde.
Benim yanımdan gitsene ya. Sıkıntı yaşayacağız.
Bakayım sweatshirt gelmişsin yanıma, yanından gidecekmişim. Amına kodum hadi sen siktir yanımdan.
Bu ne ya?
Bağırma lan milletin içinde.
Lan bağırma lan. Erkek Fatma.
Siksin mi erkek Fatma seni ha?
Oğlum temiz konuş seni sikerim ha. Beğenseniz oğlum videoyu.